Oğluş hadi pipiyi göster. Pipiyi göster. Hadi. Sikim lan amına.
Neyi başaramadın amına koy?
Kanka hazırlan da çıkalım.
Geldim geldim. Geldim hadi.
Yo amına koyayım.
Nokta nokta olmak da denir.
Amcık yap.
Neyse. Uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur? Pokemon garı kaçıyor.
Balbazar, jilet yarak saldırısı.
Ne? Jilet yarak mı? Benim Pokemon Türk herhalde. LYS'nin zor olduğunu söyleyen öğrenciler en çok tarih bölümünde zorlanmış. Amınıza kocama susun götler. Bak Demet, herkesin içinde soruyorum. Kime vereceksen ver. Kime veriyorsun? Tamam beyler dağılın hadi.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Bir
Bir devrimci vardı. Guerra, Guerra, Che Guevara.
Anasının amı.
Yıl 12.000 2212.
Amca yetkili amına koyayım. <laughs> Eurovision'da birinci olduğumuz şarkının adını söyler misiniz?
Evruvarım erken.
Evet, şarkının adı Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now. Good.
Bisik bilmiyor. <laughs> Aha yuttular lan. <laughs> Aa geri geliyor. <laughs> Günaydın Halil Bey.
Günaydın.
Saçınız neden böyle?
Götümden.
Kameramıza göt dedi. Onlar da.
Oh sweetie.
Bizde. Senin götünü yerim ben. Tatlı köpek. Sibirya türküsü söylemek. Lanet sıkıcı düğün aman sikim.
İnsan göremezse göremez.
Bu nasıl tespit amına koyayım?
Maşallah.
Maşallah maşallah.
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 Sikeceğim muhabbetinizi. Sevgilim seni hak etmiyorum. Çünkü ne yazayım Kemal abi?
Çünkü ben bir orospuyum.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Şok şok şok. Haftanın rüküşü seçilen Fethullah Hoca kameralara dehşet saçtı. Cenk Bey, cinsiyetinizi öğrenebilir miyiz?
Bayansı erkeğim. Lezbiyenim.
Lezbiyen. Ya dede niye kıstın?
Komşulara karşı çok ayıp oldu.
Buradan Bülent Ersoy'a da sesleniyorum. Bülent'ciğim sen bir transseksüelsin.
Tokadı bir basarım, resmini çıkarırım orada.
Recep Tayyip Erdoğan ateistlerin anasını sikeyim.
Hadi ya. Hadi ya.